Evet, şimdi iftar soframız hazır ve gerçekten de bugün de yine hamdolsun birçok şeyimiz var. Birçok çeşitimiz var meyve olarak, yemek olarak, hani küçük şeyler olarak birçok çeşit var.
1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6.
Hamdolsun Rabbime. Muhammed Emre tabii ki de başladı bile, değil mi Muhammed Emre?
Mama, mama, हमारे 6 हो गए 6।
Muhammed Emre küçük bir maymun.
हमारे 6 हो गए।
Küçük maymun.
Mama.
Muzu çok seviyor. Selamünaleyküm. Günaydın.
Aleyküm selam.
Nasılsın Rana? Hayırlı sahurlar. Evet, bizler sahur için kalktık, uyandık.
Teşekkür ederim.
Şöyle pratam var tabii ki de. Patatesli kıyma yemeğim var. Yanında yoğurt var falan.
Muhammed Emre uyandı.
Muhammed Emre'nin sesi geliyor şu an. Bir bakar mısın?
Git abi.
Bir bak sen. Benim şimdi elimde telefon var ya. O yüzden. Evet, sizler nasılsınız? Ramazan nasıl geçiyor? İnşallah iyisinizdir hepiniz. <clears throat> Bize göre Ramazan gayet iyi ve güzel geçiyor.
Evet.
Muhammed Emre, günaydın.
Hı hı.
Bırak uyusun öyle. Evet, hemencecik video başlamışken bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Prata ile ilgili. Bazı yorumlar geliyor. Diyorlar ki hep prata, hep prata, hep prata. Yani biraz değiştirin, sağlıklı şeyler yiyin falan. Hani insan bu kadar da yiyemez, yeter artık.
Hı.
Onunla sizin karnınız nasıl doyuyor falan, bu gibi yorumlar geliyor. Yani bu söylediklerinizin hepsi çok saçma. Çünkü Türkiye'de de undan ekmekler yapılıyor. Yani Türkiye'de de başka bir şeyden ekmek yapılmıyor. Undan yapılıyor. Krep yapılıyor, bilmem neler neler yapılıyor.
Hı.
Poğaça yapılıyor, börek yapılıyor. Bunların hepsi Rabbimin bize verdiği nimetten, undan yapılıyor. Yani şu pratanın tadını siz bir kere tatsanız diyeceksiniz ki gerçekten o çay ve prata çok lezzetli. Yani her gün yemek istersiniz. Tadını bilmiyorsunuz ki. Öyle değil mi Rana?
Yok yok. Bu arada her yerde, her ülkede kendi o şeyler var.
Her ülkenin kendi kahvaltısı vardır.
Bangladeş var.
Bak onlar şey yiyor değil mi?
Bangladeş'te
Pirinç pilavı.
pirinç, pirinç yiyorlar, o yanımda balık yiyorlar her gün.
Çok saçma gerçekten. Bak bana da saçma geldi.
Ben diyorum. Hı.
Sabah sabah çok saçma geldi. Hani sabah sabah böyle mi kahvaltı yapıyor bunlar? Gerçekten mi?
Hı.
Saçma geldi ama o insanlar demek ki seviyorlar, anladınız mı?
Hı.
Hani onların ülkesinde bu şekilde.
Hı.
Ama bizimki o kadar da acayip değil ya. Yani bildiğimiz prata. Bu bizim ekmeklere de benziyor.
Dilim ekmek oluyor.
Dilimli ekmeğimiz de var ama işte ne bileyim hani ne istiyorsanız artık. Hani prata daha iyi bence. Ben pratayı çok seviyorum. Hep prata yaparım. Çocuklar da çay ve prataya özellikle bayılıyorlar. Yani tabii ki de sabahta kahvaltısında, sahurda yumurta kaynatıp yiyebilirsiniz. Ama bilmiyorum, benim midem sabah sabah almıyor ya. O yumurtayı kaynatıp yiyemiyorum sabah sabah.
Türkiye'de yiyorum ben.
Yani annem kaynatıp veriyordu, yiyordum ama çok zaman geçti üzerinden Rana. Yani şu anda ben artık Pakistan'ın kahvaltısına alıştım. Ben her gün buraya Türk kahvaltısı hazırlamıyorum ki. Her gün Pakistan kahvaltısı hazırlıyorum. O yüzden ben çok alıştım, yani benimsedim o kahvaltıyı. Ve bana çok lezzetli geliyor açıkçası. Yani
Hatta çocuklar da bile yemiyorlar.
çocuklar bile yemiyorlar Türk kahvaltısını. Peynir yemiyorlar. Diğer şeyleri sevmiyorlar. Sadece çay ve prata anne istiyoruz diyorlar bize. Neyse, çok uzattım. Yani anlayacağınız, Rabbimin verdiği her nimete şükür etmemiz lazım. Hani o iyi değil, karın doyurmaz falan dememeliyiz. Çünkü bunu bulamayan bile var gerçekten. Var yani bu dünyada bunu bile bulamayan var.
Hı.
Ve çok güzel tadı. Keşke tatsanız. Yemiş olsanız keşke. Tekrardan merhaba hepinize. Sahur yapıp hemencecik ben uyuyakalmışım biraz dinleneyim derken. Saat 6'da Rana sağ olsun beni kaldırdı. Namaz falan kılıp gelmişti o sıra. Hemen uykulu bir şekilde uyandım. Yani o hızı görmeniz lazım. Hani o bir saat içinde biliyorsunuz hem çocukları uyandıracaksın, hem ondan sonra hani şey yapacaksın. Çocuklara kahvaltı hazırlayacaksın, yaptıracaksın, çocukları hazırlayacaksın falan. Yani o bir saat içerisinde resmen insanın koşması gerekiyor. O kadar diyorum size. Şimdi kızları bırakmaya gidiyoruz. Kahvaltılarını falan yaptılar. Çantalarına elma koydum, bir şeyler koydum elmadan hariç. Ondan sonra işte şöyle görüyorsunuz. Şükürler olsun bu aralar hiç şey yapmıyorlar, ağlamıyorlar. Beni çok mutlu ediyorlar gerçekten. İçeriye gittiklerinde anneciğim görüşürüz sen git, sonra sen zaten geleceksin diyorlar. Gerçekten de gönül rahatlığıyla bırakıyorum ki öğretmenleri zaten çok tatlı bir kadın. Firuze ile Fatma'yı da çok seviyor. Ali İdir Hoca'ydır sertti. O yüzden mutluyum yani, hamdolsun. Diğer okulda hep ağlıyorlardı. Hiç gitmek istemiyorlardı. Öğretmenlerden çok fazla şikayet geliyordu. Buradaki okuldan bir kere bile şikayet gelmedi, hamdolsun. Şükürler olsun.
Hadi bakalım. Şimdi <clears throat> bizler eve geldik çocukları bırakıp ben de direkt uyumaya gidiyorum. Bir iki saatte olsa uyumak istiyorum tekrardan. Çünkü bu aralar zaten tansiyonum hep düşüyor. O yüzden uykum daha fazla geliyor. Şu anda da halsizim. Ben uyumaya gidiyorum. Ondan sonra alarm kuracağım. Çocukları alma saati olunca direkt okula gider çocukları alırız. Ondan sonra eve geliriz. Çocuklar gelince de saçlarına yağ süreceğim. Saç bakım yağısı. Bugün banyo yaptırmak istiyorum onlara. Hadi o zaman bana iyi uykular. Ta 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 tam. Benim miniklerim geldi çoktan. Muhammed Emre de uyandı. Firuze ile Fatma da geldi. Hello. Hello Firuze, Fatma. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi ben de ekmek hazırlayacağım. Patatesli, kıymalı gözleme yapacağım onlara. Yani buranın adıyla tabii ki de prata. Ama bizim Türkiye'de gözleme olarak geçiyor. Ondan yapacağım. Saçlarına şöyle saç bakım yağı sürdüm. Şimdi birazcık dinleniyorlar. Ben de o sırada ekmek hazırlayacağım. Ondan sonra yemeklerini yedireceğim. Kursa gidecekler. Dün de biliyorsunuz uyumuşlardı. Kursa gidememişlerdi bu yüzden. Ama bugün kurstan sonra uyutmayı düşünüyorum çocukları biraz. Şimdi uyutursam kursa gidemezler. Zaten kursun falan saati değişti biliyorsunuz. Daha sonra da işte şu evi biraz toparlamış oluruz. Evet. Öyle. O zaman ben ekmek yapmaya, ekmek pişirmeye gidiyorum. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bir tane halloldu. Hatta bir tanesini yaptım bile. İçerisini görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Dışarısı şu şekilde. Şimdi soğuyor. Bir tanesini daha yapacağım. Ondan sonra çocuklara yemek yedireceğim. Size de böyle hemen göstermek istedim. Şimdi çocuklar çoktan yemeklerini yediler. Kursa bile gittiler ve geri de geldiler. Ben çekemedim ama iş yapıyordum, evi toparlıyordum. Neyse evim temizlendi. Evimin temizliğini hallettim. Şimdi birazcık dağınıklık var. Onları bir tarafa bırakıyorum. Onları daha sonra halledeceğim. Su koydum. Çocuklara banyo yaptıracağım artık. Akşama banyo yaptırmak çok da mantıklı gibi gelmedi bana. O yüzden şimdi banyo yaptırayım dedim. Hani erkenden halletmiş de olurum işimi. Öyle. Çocuklar da şimdi burada beşikte gördüğünüz gibi oynuyorlar. Tabii ki de kavga yapıyorlar. Bana ver, bana ver diye. Ama yapacak bir şey yok. Yani çocuk genelde zaten hep Muhammed Emre sorun yaratıyor. Muhammed Emre diyor ki hep bana verin siz oynamayın. Ama öyle bir şey olabilir mi? Tabii ki de olamaz. Şimdi çocukların kıyafetlerini çıkardım ben de. Muhammed Emre, ne yapıyorsun? Bu ne hareketler? İlk önce Muhammed Emre banyo yapacak. Ondan sonra Fatma, sonra Firuze.
Benim kedilerim bunlar ya. Ne güzel oynuyorlar. Muhammed Emre düşeceksin. Az önce düştün zaten. Az önce bir geldim. Yukarıdaydım ben. Merdivenlerin üstünde yatıyordu. Düştüm diyor bana. Muhammed Emre. Aap gir gaya tha. Aapko kisne mara tha baby? Bak hiç duymamış gibi yapıyor beni bak. Umurunda bile değilim.
Evet, bunlar da bakın. Nasıl sallanıyoruz bakın ya. Bu balık, bu üstünde bir şey oturuyor. Bu arada bunlar da Neslihan banyo yaptırdım. Çup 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 çup. Ne yapıyorum? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sen de nasıl?
Ben de iyiyim. Maşallah sen Türkçe iyi konuşuyorum. Evet Bolona.
Evet.
Maşallah. Sen söyle Fatma. Sen ne yaptın? Hı? <laughs> Şimdi bunu bakın. Bakın bakın. Evet. Merhaba Neslihan'cığım.
Merhabalar hepinize tekrar.
Ne yapıyorum?
Merhabalar.
Şimdi Rana dışarıdan geldi. Ben bir de çocuklara banyo falan yaptırdım.
Hmm.
İftara az bir saat kaldı. O yüzden böyle tabaklara koyuyordum her şeyi.
Hmm. İlk önce
Tabii ki de çene çert oluyor. Nohutlu bu. Normalde deybali oluyor bu çene çert. Burada pakora var.
bu.
Burada samose var. Burada canebi tatlısı var. Burada çilek var. Burada muz var. Ve burada ben varım.
Maşallah.
Ve hurmamız olacak.
İyi ki varsınız.
Sağ ol canım.
Hmm.
Hurmamız olacak. Bir de komşum şöyle bir deybale göndermiş bana.
Hmm.
Bir de şerbet olacak.
Şerbet fazla yapma. Dünkü gibi.
Tamam. Evet.
Hmm.
Kalıyor yoksa.
Hmm.
Evet, bu kadar.
Var. Hmm.
Yap.
Elhamdülillah.
Evet, az kaldı ondan sonra.
Ama bir şey daha var. Ama söylediğin bir şey. Her yerde, her kültür başka bir şey oluyoruz.
Tabii ki de. Yani burada direkt iftara yemekle başlanılmıyor.
O yüzden de burada bu na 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 arij.
Direkt iftarda yemek yemiyorlar.
Ama iftardan sonra, namazdan sonra bir saat sonra yemek yiyorlar.
Yemek yiyorlar.
Burada böyle oluyoruz. Biz küçükken de böyle gördüm, böyle oluyoruz.
Ne? Aynen öyle.
Hmm. O zaman teşekkür ederim izledik için.
Ben teşekkür ederim.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Evet, şimdi iftar soframız hazır ve gerçekten de bugün de yine hamdolsun birçok şeyimiz var. Birçok çeşitimiz var meyve olarak, yemek olarak, hani küçük şeyler olarak birçok çeşit var.
1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6.
Hamdolsun Rabbime. Muhammed Emre tabii ki de başladı bile, değil mi Muhammed Emre?
Mama, mama, हमारे 6 हो गए, 6।
Muhammed Emre küçük bir maymun.
हमारे 6 हो गए।
Küçük maymun.
Mama.
Muzu çok seviyor. Efendim, şimdi ezan okunuyor. Chalo ji dua kare.
दुआ करो, दुआ करके फिर।
Fir khane dua kare.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben anladım.
Amin. Koi
Amin.
Sen onu içiyordun değil mi?
Hayır.
किन्नू
Onu mu içiyordun?
Hayır. Hayır.
नहीं, मैं तो नहीं अच्छी
Hayır.
Bana orucunu açar mısın?
मेरे साथ। हाँ
Baba.
Aç, ver. Orucunu aç.
Hayır. Hayır.
हाँ जी।
Sizi düşürdüğüm için çok özür dilerim ama Muhammed Emre düşürdü, ben düşürmedim. Bugünkü iftarımız da bu şekilde olmuş oldu. Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. <clears throat> Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve bana sinir olmayın sakın. O düşürdü, ben düşürmedim. Bay bay.
Bye, Allah'a emanet olun. Gulu gulu.
Güle güle.
Gulu gulu ya.
Güle güle.
Hmm.